Trump'tan Musk'a gözdağı. Sınır dışı mı edecek? Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Trump, Elon Musk'ın vergi indirimine karşı eleştirilerini yanıtladı ve Musk'ın elektrikli araç sektörü üzerindeki gücünü kaybetme riski olduğunu belirtti. Musk, yeni bir siyasi parti kurma tehdidinde bulunarak Cumhuriyetçilere eleştirilerde bulundu. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump, vergi indirimi yasa tasarısını eleştiren Elon Musk'ın elektrikli araç sektöründeki hakimiyetini kaybettiğini ve daha fazlasını kaybedebileceğini söyledi. Trump, Musk'ın sınır dışı edilip edilmeyeceği sorusuna ise, "Bilmiyorum, buna bakmamız gerekecek," dedi. Musk'a teşvik uyarısı. Trump, Musk'ın elektrikli araçlara yönelik desteğin kesilmesine karşı çıktığını ve bu yüzden üzgün olduğunu belirtti. Trump, DOGE adlı Hükümet Verimliliği Departmanı'nın Musk'ın şirketlerine sağlanan teşvikleri geri çekebileceğini söyledi. Yeni parti çıkışı. Elon Musk, yasa tasarısının geçmesi halinde Amerika Partisi adlı yeni bir siyasi parti kurabileceğini duyurarak Cumhuriyetçilere sert eleştiriler yöneltmişti. İkili arasındaki gerilim tırmanıyor.